Y eşittir x kare parabolü ile A noktasından çizilen D teğet doğrusunun grafiği verilmiş. Buna göre n1 artı n2 toplamı kaçtır? Türevinin A noktasının apsisteki değeri D doğrusunun teğetinin eğimi demektir. Dolayısıyla y eşittir x karede türev alırsam dy bölü dx eşittir 2x ve burada x yerine 1 yazarsam bu durumda eğimin 2 olduğunu bulabiliriz. O zaman şöyle düşünelim. Buradaki açımız x eksenine pozitif yönlü açı eğim açısıdır. Ve bu açının tanjantı bana eğimi verecek. Şuradan bir dik üçgen oluşturursam şu nokta bir noktası olacak ve şu kenar uzunluğu üçgenin şu alt taraftaki kenar uzunluğu 1 eksi n1 değerinde olacaktır. Şu uzunlukta yine 1 olacaktır. Ordinatı 1 olduğu için noktamızın. O zaman bu açının tanjantı alfa diyelim ona. Tanjant alfa yani eğim eşittir 1 bölü 1 eksi n1. Biz eğimi ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk türev yardımıyla. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 2 eksi 2n1 eşittir 1 ve buradan n1 değerinin 1 bölü 2 geldiği görülüyor. Şurada da bir dik üçgenimiz var ve bu açıyla alfa açım ters açı olduğu için birbirine eşittir. Yani buradaki açım da alfa. Dolayısıyla bu açının tanjantı da bana yine eğimi verecektir. Yani 1'i verecektir. Bakın bu üçgende şu kenar n2 uzunluğunda, şuradaki kenarda n1 uzunluğunda. O zaman alfa açının karşı kenarı n2, komşu kenarı n1 olduğu için eğim n2 bölü n1 olarak yazılır ve biz eğimi ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Dolayısıyla bu 2 olacak. N1 yerine 1 bölü 2 yazarsam onu bulmuştuk. Buradan n2 bölü 1 bölü 2 eşittir 2 olacak. Yani n2 değerim 1 gelecektir. Fakat nokta olarak düşünürseniz n2 x ekseninin altında bir nokta. Dolayısıyla bu aslında 0'a eksi 1 noktasıdır. Ve biz burada bunu alırken nokta olarak alacağız. Uzunluk olarak değil. O yüzden n2 yerine eksi 1 yazıyorum. N1 yerine de 1 bölü 2 yazıyorum. Bu durumda n1 artı n2 1 bölü 2 eksi 1'den eksi 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. Kök x eğrisi ile bu eğrimize A noktasından çizilen ve x ekseniyle pozitif yönde 45 derecelik açı yapan D teğet doğrusunun grafiği verilmiş ve D'nin denklemi de bu formatta yazılmış. Y eşittir mx artı n. Buna göre m çarpı n çarpımı değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle D doğrumun eğimini x ekseniyle pozitif yönlü eğim açısı yardımıyla bulabilirim. Tanjantı bana eğimi verecektir. O da 1. Denklemine gittiğim zaman y eşittir mx artı n'de eğim x'in katsayısıdır. O zaman m 1 olacak demektir. Bu durumda D teğet doğrusunun denklemi y eşittir x artı n formatına dönüştü.
D teğet doğrusunun eğimi aynı zamanda y eşittir kök x eğrisinin türevinde teğetin değme noktasının apsisini yerine yazmamızla çıkan değerdir. Ben bu noktanın apsisine k dersem ve eğrimde türev alırsam buna da fx diyelim. F türev x eşittir kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Ve türevinde x yerine k yazarsam bana neyi vermek zorunda? Eğimi vermek zorunda. O da neydi? 1'di. Bu durumda 1 bölü 2 kök k eşittir 1'den k eşittir içler dışlar çarpımı yaparsak 1 bölü 4 gelecektir. K 1 bölü 4 ise bunun görüntüsü ne olacaktır? Kök x eğrimde yerine yazarım çünkü aynı zamanda eğrimin üzerinde bu nokta. X yerine 1 bölü 4 yazdığımda kök 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 gelecektir görüntüsü. Bu nokta aynı zamanda D teğet doğrusunun da üzerinde. O zaman D teğet doğrusunun denklemini de sağlamak zorunda. Bu durumda x yerine 1 bölü 4 yazdığımda y'si 1 bölü 2 olmalı. 1 bölü 2 eşittir 1 bölü 4 artı n'den n eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 4. Çıkarma işlemini yaparsak n eşittir 1 bölü 4 geldi. M'i bulmuştuk en başta 1'di. N de 1 bölü 4 geldi. Bana çarpımlarını soruyordu. 1 bölü 4 ile 1'i çarparsam cevabımız A şıkkı olarak bulunacaktır. Y eğrisi ve bu eğriye P noktasında teğet olan D doğrusunun grafiği verilmiş. AOB üçgeninin alanı kaç birim karedir diyor. Bu üçgenin alanını bulmak için D doğrusunun X ve Y eksenleri kestiği A ve B noktaları bulmam lazım. Şuraya da B dersek. Bu noktaları bulmak için de D doğrusunun denklemine ihtiyaç var. D doğrusunun denklemi için de üzerinde bir noktaya ve eğime ihtiyaç var. Üzerinde bir nokta zaten biliyorum, bakın P noktası var. O zaman geriye ne kaldı sadece? Eğimi bulmak. Peki eğim neydi? Fonksiyonun teğet olduğu noktadaki türev değeriydi. Dolayısıyla aslında burada ben şuna fx dersem f türev 4 P noktasının apsis değeri bana eğimi verecektir. O halde fx eğrimde türev alayım ama öncesinde şunu şöyle düşünün. 4x üzeri eksi 1. Şimdi burada türev alıyorum. F türev x eşittir eksi 4x üzeri eksi 2. Ve x yerine 4 yazacağım. Bu durumda f türev 4 eşittir eksi 4 bölü bunu x kare olarak düşünün paydada. Yani 4'ün karesi olacak. Buradan da eksi 1 bölü 4 olarak eğimi bulunmuş olacaktır D doğrusunun. Bu aynı zamanda MD şeklinde yazılabilir. O halde D doğrumun denklemini artık kurabilirim. Üzerindeki noktayı biliyorum. Y eksi üzerindeki noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi üzerindeki noktanın apsisi. Buradan bunu düzenlemeye gerek duymadan direkt x ve y eksenleri kestiği noktaları bulabilirsiniz. X eksenini kestiği B noktasını bulmak için Y'ye 0 verirsin. Bu durumda eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 4 x eksi 4 olacaktır. Bunu karşıya attığımızda artı 4 oldu. Eksi 4'ü de atarsak x eşittir 8 geldi. Demek ki şurası 8 birim. Y eksenini kestiği A noktasını bulmak için de x'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğimizde y eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 4 çarpı eksi 4 oldu. Şu 4'ler sadeleşti. Burası artı 1 olacaktır. Y eşittir 2 olarak geliyor. Demek ki şurası da 2 birim. O halde üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü 2'den alan 8 birim kare olarak bulunmuş olacaktır. F parabolüne x eşittir eksi 1 apsisli noktadan çizilen teğet ve bu teğete paralel olan y doğrusu şekilde verilmiş bize. Fx bu şekilde tanımlanmış. Buna göre AB uzunluğu kaç birimdir diyor. Yani şu doğruların x ekseni kestiği noktalar arası uzaklığı soruyor bize. B noktası aslında belli bakın. X ekseni kestiği noktayı nasıl bulurum? Y'ye 0 veririm. Buradan 8 bölü 3 olduğu gözüküyor. O zaman A'yı da bulmam için tıpkı y doğrusu gibi bu teğetin de denklemini bulmam lazım ki y'sine 0 vereyim, x'i rahatlıkla bulayım. Teğetin denklemini bulmak için de eğimine ve üzerinde bir noktaya ihtiyacım var. Eğim demek aslında f eğrisine teğet olduğu noktanın apsisinin türev değeri demektir. M teğet dediğimiz ifade f türev eksi 1 olacaktır. Ve aslında biz teğetin eğimini biliyoruz. Çünkü bu iki doğru birbirine paralel. Bunun eğimi nedir? X'in katsayısı olan 3'tür. O zaman teğetimin eğimi de 3 olacaktır. Bu durumda f türev eksi 1 de 3 gelecektir. O halde şu verilen fx fonksiyonunda türev alıyorum. F üssü x eşittir 2x eksi n ve x yerine türevde eksi 1 yazıyorum. Eksi 2 eksi n eşittir 3 olmalı. Buradan n eşittir eksi 5 geldi. Demek ki fx eğrimin kuralı x kare artı 5x eksi 4 formatındaymış. Şimdi teğetimin eğimini biliyorum. Bir de üzerinde neye ihtiyacım vardı? Bir noktaya bakın. O noktada apsis bilinen şu nokta olacaktır. Bunun ordinatını nasıl bulurum? Bu nokta aynı zamanda f eğrimin de üzerinde olduğu için şu kuralını sağlayacaktır. Dolayısıyla x yerine eksi 1 yazdığımızda kaç gelecekse ordinat o olacaktır bu noktada. Eksi 1'in karesi 1, eksi 5 eksi 4'ten eksi 8 geldi. Demek ki şu noktaya k dersek teğet üzerindeki noktanın koordinatları eksi 1'e eksi 8'miş. O halde artık denklemi kurabiliriz. Y eksi ordinat eşittir eğim çarpı, ki eğim neydi? 3'tü. 3 çarpı x eksi apsis. Bunu düzenlersek y artı 8 eşittir 3 x artı 1 oldu. Ben neyi arıyorum? A noktasını, yani teğetin x ekseni kestiği nokta. O zaman neye 0 vereceğim? Y'ye 0 vereceğim. Bu durumda 8 eşittir 3 x artı 1. Buradan x artı 1 eşittir 8 bölü 3 ve 1'i de karşıya atarsak 5 bölü 3 olarak bulunacaktır. Bu da A noktası. 5 bölü 3. 5 bölü 3 ile 8 bölü 3 arasında ne kadar mesafe var? 8 bölü 3'ten 5 bölü 3'ü çıkararak bulabilirsiniz. O da 3 bölü 3'ten 1 olarak çıkacaktır.